Arkadaşlar merhaba. <laughs> Bugün Kerem'le birlikte bir araba açacağız. Şimdi Kerem'e gösterelim arabayı. Ta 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 tam. Bak Kerem. <laughs> Güzel mi? Hadi açalım mı? Gel açalım. Bir dakika. Ben bunu açayım, geri kalanını sen aç. Çek bunu, çek. Hayır, hayır, bunu çek, bunu. Bunu çek. Çek. Aferin Kerem'e. Evet. Şimdi burayı da açalım. Kat kat kağıt yapmışlar. Açamadım. Şunu da anneme vereyim, annem açsın makasla.
Evet.
Teşekkür ederiz. Ta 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 tam. İşte Kerem'in yeni arabası. Yeşil renkte. <laughs> Çok güzel. Çektim bakalım mı Kerem? Değil sanırım. Bakalım. Böyle düz gidiyor. Çok güzel, böyle yeşil renkte çok güzel desenler. Ay tamam tamam tamam, kızma. <laughs> Çok güzel oynuyor. Sevdin mi Kerem? Heh. Biz oyuncak arabamızı çok sevdik. Siz de sevdiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay Kerem. Bay bay. <laughs>